Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dead by Daylight oynayacağız. Geçen bölüm Nia, Nia ile oynayacağım demiştim. Kurbanla oynayacaktık. Aslında geçen bölüm bir kurban bir de katil oynayacaktık ama yetişemedi. Çok uzun sürdü video. Burada ge- geçen videoda çok güzel bir katil oyn- oynayışı sergiledik. Hadi başlayalım. Kusmukçu'nun tapınağındayız. Bakalım kaçabilecek miyiz? Bu arada söyleyeyim, benim kurban oynayışım o kadar da güzel değil. Bakalım katilimiz kim? Katil büyük ihtimalle birini kovalıyor. Dördümüz de aynı yerde doğduk bu arada. Ama hepimiz ayrıldık. Yani birisi burada totem temizliyor. Geldi. Katil Huntress'mış katil. Bir kişi yaraladı şu anda. Tamam, bir can yaptık. Düşürdü adamı. Psikopata bak, geliyor. Aha. Onu kovalıyor ya. Öbürünü kovalıyor. Divide asmış. Lan yanımızda. Oy, yatamadı. Vurdu vallahi. Ne yapıyor lan bu? Oy, az daha vuruyordu. O palete hiç risk atmayacağım. Adamı göremiyorum çünkü. Palet, palet. Yok. Öldük.
İki gen kalmış. Astı bizi. Öbürleri ne alemde? İki kişi gen yapıyor. Öbürü ne yapıyor ya? Bu arada adrenalinimiz var. Decisive var. Self-care var. Bir de ım, hızlı ve sessizliğimiz var. Şimdi adrenalinimiz patlayacak. Bir gen de olsun. Hemen iyileşeceğiz. Garanti olsun. İyileştir. Şimdi gelip koymasın bir tane kafamıza ölmeyelim. Zaten decisive'imiz var. Şu anda ölmeyiz. Onu kovalıyor. Oy! Beni kesiyormuş aradan. Onu ataman ya. Onu atamam. Hayır. Aa, decisive'imiz var ama. İnşallah tuttururuz. Oy. Obsesyonu biz olduk bu arada. Lan ya. Sağdan gelecek sandım. Aa! Ya! Abi bu şanssızız ya. Adam yere düşürdü, adrenalin patladı, bir daha düşürdü. Bu ne ya? Öyle güzel zamanda yaptılar ki jeneratörü. Bu arada bunda şey var. Kanca kararınca mıydı? O var. Tuzakçının perkü. Çok hızlı gitti çünkü. As. Hop. Sayılı gün var kardeş. Borrow time kurtarır. Hop atamadı. Ataman. O taş olmasa var ya ölüyorduk ya. Bak görüyor musunuz mu? Buradaymış palet. Orada değilmiş. Psiko tavşan. Allah. Ya kapıyı nerede açtılar? Kapıyı bulamıyorum.
Biri yardım etsin. Arkamda psikopat var. Geliyor ya. Ya kapı nerede? Hop. Aa, kardeşim gel body block yap. Kapı nerede bu arada? Kapı nerede? Kapı kapı. Kapıyı bul bana, kapıyı kapıyı. Lan herkes kaçıyor. Abi kapı nerede ya? Her yeri gezdim artık. Her köşesini gezdim artık. Şey yok. Kapı yok. Kaldırma kaldırma. Aha öldün öldün öldüm, kaç. Kaç, beni bırak. Ya as artık beni ya as. İkinci koza gireceğiz. Şurada bir tane nerede? Aha buradaymış. Ne ara son sıçımız oldu ya, daha ikinci phase'e girmedik. Evet arkadaşlar, ikinci oyunla beraber geldik, hemen ikinci oyun başladı. Bu arada çok uzun sürmedi o kadar da. Ama yine de ben keserim. Siz sıkılmayın. Hmm, neydi bu haritanın ismi ya? Thompson'ların evi herhalde. Şunu hemen bir sandığı alalım. Fener bulursak güzel olur bak ilkten. Of, katil geldi. Hmm, medkit çıktı. Gri. Nasıl? Ne grisi ya? Kahverengi gibi bir şey. Medkit o kadar da güzel değil. Bir kullanımlık. Katil ne ki? Kim ki? Katil Huntress falan değil. Michael da değil. Ghostface falan da değil belli. Üç kişi bir gen yapıyoruz ya. Çok hızlı bitecek. Aslında toolbox alabilirdik bak. Gen rush yapabiliriz. Neyse. Katil şu anda herhalde öbür adamı kovalıyor. Bir kişiyi kovalıyor. Biz üç kişi gen yapıyoruz. <laughs> Üç kişi gen yapıyoruz ya. Herkes ayrı bir gen'e gitsin. Ben şu gen'e gidiyorum. Oo, katil burada. Kim o?
Hiç sesimizi çıkarmayalım. <laughs> Leatherface. Kempçi geldi, kempçi. Kempçi dayı. Oo, hayat okulu var adamın. Bir toolbox var ya. Ne güzel olurdu ya. Hayat okulu varmış adamda. Bu hayat okulu da eğer adamın dört metre miydi, sekiz metre miydi? Ne yakına girdiğimizde alet çantalarımızın kullanım süresi daha çok uzuyor. Yani daha hemen bitmiyor. Yarı yarıya daha fazla uzuyor neredeyse. Ama ben kullanmıyorum ya. O kadar da güzel bir perk değil. Şimdi gidecek zaten etki. Ama etki bir on beş saniye sürüyor. Şu jeni yapayım. Normal totem mi? Hı, aynen. Normal totem kırmakla niye uğraşıyor ki? Gelsin jen yapsın. Noed yoktur zaten bunun büyük ihtimalle. Zaten tek atıyor, testeresi var. Çılgınlar gibi dönüyor. Gel kardeşim gel. Nereye gidiyorsun? Ha, adamı kurtar. Gitsin bakalım. O kurtarsın. Kurtaramadım. Lan bana bize bana niye çekiyorsun adamı? Vurdu ona bir tane. Bari ben gideyim kurtarmaya. Gelmezse. Evet, gidelim. Buraya gelme kardeşim. Git git. Bana çekme şimdi katil. Leatherface'den kaçın. Ha, psiko geliyor, psiko. Quick and Quiet'ımız var. Ay psikopata bak. Ah be, onu düşürmeseydin. Seni kaldırınca atardım bir. Palet smash kurtulurdum. O totemi temizledi. Niye? Oo, bana geldi. Bana da vuracak bir tane. Aa, Frank. Frank istemez var. Psikopat. Gelme. Vallahi geliyor. Abi nasıl vurdu ya? Neyse. Palet de boşa gitti ya. Bala vurdu biraz. Oğlum iki asılışta da ölmeyeyim lan. Gel kurtar, gözünü seveyim. Adamsın sen ya.
Adamda Borrow Time varmış. Olmasa bize gidecek. Yok ya, biz gitmezdik. Bizde şey var. Decisive. <laughs> Decisive var. Allah sokarım bıçağı. Bu arada arkadaşlar Royal Pass'ı yetmişleyeceğim. Yani fullleyeceğim. Royal Pass alacağım. Büyük ihtimalle. O, o Royal Pass'ın da videosunu çekeceğim. Biraz kısa olabilir. Ama bir maçta yapabiliriz. Aldığım hediyelerle. Azıcık daha bekleyin. Çok az bir şey kaldı o videonun gelmesinde. Bu arada artık günde bir video gelmeyebilir. Pazartesiden itibaren. Uzaktan eğitim başlıyor. Ah. Adrenalinimiz var. Acaba iyileştirmesem mi kendimi? Neyse biz garanti alalım. Oy, ikisini de yakalayacak. Of. Yedi. Yedi adam. Buraya sıcak şimdi, beni de görmesin. Ben de bunu kurtarayım. Gel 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 gel. Kaç sen kaç. Ya sen niye buraya geliyorsun? Gitsene ya. Adam bırak, adam beni kovalasın. Gelsene. İnşallah decisive vardır onun. Oy güzel de dart attı. Niye attı bunu? Gel gel. Onda decisive vardır, gel. Aa, o kadar da gelemezsin. Yok, yok lan gelemezsin. Atarsın lan decisive'i. Lan bir fenerimiz olaydı ne güzel olacaktı be. Şu anda atma, atmıştık. Evet, decisive varmış. Adam obsesyonlu oldu. Gel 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 gel. Gel lan. Bana gel. Neyse. Şu paleti adama salacaktım da gelmedi. Ben şunu yapıp hemen adama yardıma gideceğim. İnşallah Noed'i yoktur. Yani Noed'i yoktur falan dedik ama olabilir yani. Adam campercı. Bu katil tam bir campercı. Camp için yaratılmış bir katil. Oy. Of.
Atacağım sandım. Quick and, Quick and Quiet var. Söyleyemiyorum şu perk'ün adını ya. Quick and Quiet. Oh. Hayır ya. <gasps> Abi böyle bir zamanlama yok ya. Bu kadar şanssız bir maç olamaz. Evet. Başlık çıktı bile. Evet. Başlığı tahmin edebilirsiniz. Video başlığını. Ya şuna bak, bir de Noed'in yanına astı. <laughs> Ölüyoruz şimdi. Adamlar gelemeyecek. Noed'i de gelemeyecek. İnşallah gelirler ya. Noed burada da mı? Abi bu kadar da bağımsız olunmaz ya. İki, adren, iki kere adrenalinimiz boşa gitti. Öyle zamanlamada yaptılar ki jeneratörleri. Bu arada ben bırakacağım büyük ihtimalle.